Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Videomu çekmeye başlarken ilk olarak Amerika Birleşik Devletleri ile Erdoğan arasındaki bir ilişkiden söz etmek istiyorum. Bu ilişki kopmuştu. Ancak son dönemlerde aldığım haberlere göre, aldığım bilgilere göre, aslında tabii ki dünya medyasını izlerseniz oralarda da var bu bilgiler. Erdoğan seçime kadar ne yapıp yapıp Biden'la görüşmenin yollarını arıyor. Neden? Bu kadar önemli mi? Çok önemli. Herhalde çok önemli ki bunun yollarını arıyor. Oysa biliyorsunuz Biden Demokrat ülkeler toplantısına Türkiye'yi davet etmedi. Neden? Biden Türkiye'yi otokrat bir ülke olarak görüyor. Demokrat olarak görmüyor yani. Erdoğan zannetmişti ki Türkiye askeri gücüyle NATO üyesi olması hasebiyle vazgeçilmez bir devlettir. Dünyada Amerika Birleşik Devletleri'nden başka vazgeçilmez bir tek devlet yok. Evet. Bakınız iş hayatı da böyledir. Eğer iş hayatınızda patronlarınız için vazgeçilmez değilseniz bir saniyede sizi kapıya koyarlar. Hepimiz için geçerli. Herkes için geçerli. Koç'un genel müdürü için de geçerli ama vazgeçilmez bir genel müdürse, vazgeçilmez bir CEO ise dünyada hiçbir patron genel müdürünü ya da şirket CEO'sunu kapıya koyamaz. Asıl olan vazgeçilmez olduğunuzdan emin olabilmektir. Erdoğan yanındaki bazı hamasilerin gazına gelerek Türkiye'nin dünyada ya da Amerika Birleşik Devletleri için vazgeçilmez olduğunu zannetti. Ya Amerika kimlerden vazgeçti? Türkiye ne ki? 20 senede öğrendi bunu. Türkiye'yi yöneten siyasi irade bunu, bu gerçeği 20 senede öğrendi. Abi bir 20 sene daha veremeyiz kimseye. Hayır, bırakın 20 seneyi, 20 gün dahi veremeyiz. Evet, bunu öncelikle sizinle bir paylaşayım dedim. Şimdi geleyim bir başka konuya. Bu da benim özelimle ilgili. Hatırlıyorsunuz Devlet Bahçeli'ye böyle meclisteki grup toplantısında bir 6 göstermişti, bir 9 göstermişti, bir ters çevirmişti, düz çevirmişti falan filan yani. 6'dan 9 da oluyordu, 9'dan 6 oluyordu, 69 oluyordu falan, 96 oluyordu. Öyle bir şeyler yapıyordu, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Evet. Ve ben de şaka olsun diye Twitter hesabımdan, hayır videoda değil, Twitter hesabımdan liseli öğrencisi olduğumuz dönemlerde 19 Mayıs'ta ve beden eğitimi derslerinde yaptığımız bir ters takla hareketini hatırlatmak amacıyla sen öğrenciliğinde hiç 69 yaptın mı diye sormuştum. Nedense bunu hakaret olarak algıladı Devlet Bey. Beni savcılığa şikayet etti. Yargılandık. Mahkeme bitti. <laughs> Hayır, hayır. Devlet Bey'in ve en başta savcının hakkımda istediği hapis cezası yargıç tarafından kabul edilmedi. Savcı ısrarla bir ceza verilmesini istedi. Yargıç kabul etmeyince en azından adli para cezası vermeyi teklif etti. Adli para cezası verdi. Oysa ben daha mahkemenin en başında uzlaşma talep ediyor musun diye sorduğunda hakim hayır demişti. Bütün duruşmalarda bu soruya verdiğim cevap hayır, uzlaşma kabul etmiyorum demektir. Yani bu para cezası normal şartlarda benim uzlaşma talebim olmuş olması halinde belki verilebilirdi. Ama savcının ısrarını da bu sefer yargıç kıramamış olmalı ki 7080 lira para ödeyeceğim. Kime? Devlet Bey'e mi? Hayır, Devlet Bey'e değil. Devlete ama Devlet Bey'e değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti hazinesine 7080 lira adli para cezası ödeyeceğim. Hemen mi? Hayır. Ona da itiraz hakkım var. Edecek miyim? Elbette edeceğim. Niçin etmeyeyim? İstinaf Mahkemesi'ne gideceğim. 7080 lira adli para cezası almış olmak bile Devlet Bahçeli'ye söylediğim o sözün hakaret olduğunu kabul etmem manasına gelir ki ben asla hakaret etmedim. Beni tanıdınız canlarım. Argo konuşurum. Argo konuşmalarım var. Tabii ki var. Halkın konuştuğu her şeyi söylerim. Halkın konuştuğu ama sinkaf asla. Asla. Birisini aşağılamak asla. Birisini böyle ne bileyim yani hakaretlere boğmak. Yani vardır öyle çok ağır kelimeler. Recep Bey'in kullandığı kelimeler. Ki bunları ben şu anda kullanmayacağım. O kelimeleri asla. Öyle bir şey yok. Neyse. Şimdilik bundan da yırttım diyebilirim. Çünkü İstinaf Mahkemesi bu böyle bir kararı %1000 bozacaktır. Erdoğan'a karşı olsaydı da bozacaktı. Çünkü artık yargıçlar, bilhassa yargıçlar hukukun gereklerini yerine getirmeye başladılar. Bu da çok güzel bir şey canlarım. Bir sokak röportajı izledim. Hadi şimdi sizinle aynı röportajı paylaşayım. Siz de bir izleyin. Buyurunuz efendim.
Ben o köpeklere oy vermem, ateistlere vermem, kafirlere vermem, dinsizlere vermem. Vermem. Biz devletçiyiz, devleti de savunuyoruz. Köpeklere oy vermeyiz. Onları destekleyen de onlar gibi kafirdirler. Buna Kur'an-ı Kerim'e düşmandırlar. Dine düşmandırlar. Neresi ekonomi kötüydü? Herkesin cebinde iPhone var. Abi senin yanında gittiğin adam 4 tane maaşı, özelliği maaşı alıyor. Bakıcı maaşı ayda 30 milyar devletten para alıyor. Devletten para alan, devlete ihanet değil mi? İt değil mi? Piç değil mi? Biz Muhammediyiz. O köpekleri de Erdoğan'a dokunsana var ya kafalarını keseceğim, keseceğim ha. Biz cihada hazırız. Tabii ki biz. Biz bu dini, bu devleti kimseye yedirmeyiz. Tamam. Kim devlete ihanet ederse kafir oğlu kafirdir. Devlet bu milletin namusunu, şerefini koruyor. Asker olmasa ki Yunan gelip analar.
He, Rus analar gelecek. Bak yayınlırsın ha. Bunlar kafirdirler. Kökleri de kafirdir. Ermenidirler. Dedeleri Ermenidir, babaları Ermenidir. Asıllarına dönüyorlar. Kılıçdaroğlu kimdir? Kılıçdaroğlu kimdir? Git 3. 4. dedesini sor, Ermeni oğlu Ermenidir. Kızılbaşlardan da bu Tunceli Kızılbaşlardan var. Kılıçdaroğlu kimdir? Akşener kimdir? Diğeri kimdir? Çakallara çakallara oy vereceksin. Bunlar hepsi Yahudi tohumlarıydı, Ermeni tohumlarıydılar. Ona söyle, ona dokunsalar hepsi kafalarını keseceğiz. Biz cihata hazırız. Biz cihat adamıyız biliyorsun. Biz cihata da hazırız. Ona kafalarını da keseriz ha.
<laughs> Gördünüz. Ha, güldüm tabii canım. Hay aslında kahrolmak mı lazım? Hayır canım. Neden kahrolayım ya? Bunlar kim ki ya? Nitekim sonradan bilebildiğim kadarıyla, duyabildiğim kadarıyla savcı tarafından ifadeye çağrılınca özür dilemiş, yanlış anlaşıldım demiş. Ya neyini yanlış anladık işte, gördük, dinledik, hep beraber dinliyoruz. Buna fotomontaj ya da film montaj diyecek hali yok ya. Değil mi? Tipini de gördünüz. Tipi. Aslında belki de tipi iyi, düzgün bir tip ama öyle bir yapmış ki kendisini. Bildiğiniz ticani, her an herkesi kesebilir. Tipi o. Zaten diyor keserim diyor. Keserim diyor. Ne Kemal Kılıçdaroğlu'nu bıraktı, ne Meral Akşener'i bıraktı, ne diğerlerini bıraktı. Hepsini keserim diyor. Kemal Kılıçdaroğlu için neler söyledi duydunuz. Ben bir daha söylemek istemiyorum. Bu kafa Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yöneten iktidar partisinin artık ortağı. Ve tabii ki büyük ihtimalle iktidar partisinin listelerinden de milletvekili adayı gösterecekler. Meclise girecek bu kafa. Bu kafa meclise girecek. Soruyorum şimdi. İktidar partisi sözcülerine, genel başkanına, iktidar partisine yıllardır destek veren gazetecilere soruyorum. Bana bugüne kadar HDP'nin kellenizi keseriz, kellelerini keseriz, cihatçıyız, bu devleti onlara vermeyiz dediğini duydunuz mu? Ben duymadım. HDP'li milletvekilleri, siyasetçiler tam bir demokratik usule uygun siyaset yapıyorlar. Ama işte bunu anlatamıyoruz biz. Bunu anlatamıyoruz. Buna rağmen kimileri halen çıkıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti, Deva Partisi, Gelecek Parti, Saadet Partisi ve Demokrat Partisi için bunlar PKK ile ortak diyorlar ya. Utanmıyorlar da ya. Utanmıyorlar da. Rezillik. Ya bu nasıl bir aymazlık, bu nasıl bir utanmazlık, bu nasıl bir gaflet, bu nasıl bir dalalet, bu nasıl bir ihanet yahu. Aksine bu millet artık bu ülkenin, bu devletin yönetimini bu kafalara bırakamaz bundan sonra. Bırakmamalı, bırakmayacağız. Göreceksiniz canlarım. Gelelim ortak liste konusuna. Ortak liste.
Devlet Bahçeli Erdoğan'a kazığını haşır diye atıverdi. Kimileriniz diyorsunuz ki bana bildiriyorsunuz ya dede be bu Devlet Bahçeli ya. Yarın ceyar MHP'lileri AKP listelerinden meclise sokmak ister. Bakınız canlarım. Ben Devlet Bahçeli'nin 2016 15 Temmuz'undan sonra kurguladığı bu oyunda sona geldiğini 7 yıldır 6 yıldır neyse söylüyorum. Değil mi? Söylüyorum. Devlet Bahçeli bir oyunun içinde, görevlendirildiği bir oyunun içinde. Gecikti biraz ama geciktiyse de Recep Tayyip Erdoğan'ı bakın nasıl köşeye sıkıştırdı. Artık bu saatten sonra ben Devlet Bahçeli'nin AKP ile ortak liste hazırlayabileceğine ihtimal dahi vermiyorum. Ya barajı aşarsa? Barajı aşarsa? İşte bu sorunun cevabını da vereyim. Öncelikle Cumhurbaşkanlığı seçimlerine giderken bu Devlet Bahçeli bu Erdoğan'a destek vermez. Bu Erdoğan için destek istemez. Hatırlayın, İstanbul Belediye Başkanlığı seçimlerinin tekrarında ne dedi? Tirti mi, sirti mi, şirti mi neyse dedi, İstanbul atacağım dedi. Bir kere bile İstanbul'a gelip Binali Yıldırım için oy istemedi. İlk seçimlerde 13 bin olan oy farkı Devlet Bahçeli'nin Erdoğan'ı tahrik ederek Yüksek Seçim Kurulu'na iptal ettirdiği, yenilettiği seçimlerden sonra 800 bin oy farkı oldu. İşte o gün Erdoğan'ın siyasi karizması yerle bir edildi. Ve çöküş ondan sonra başladı değil mi? 2019 belediye başkanlığı ikinci seçimlerinden sonra İstanbul'da çöküş başladı. Artık Bahçeli şunun farkında. Bahçeli için MHP çökmesi mümkün olmayan bir siyasi parti. Başında kendisi olmuş, Ulvi Önder olmuş, yani evladı maneviyesi ya da başkası olmuş, önemli değil ama mutlaka yine kendisinden biri olacak MHP'nin başında. O da yaşadığı sürece MHP'yi evinden idare edecek. Öyle düşünüyor. Yani MHP'nin bir dönem meclis dışında kalması Devlet Bahçeli için hiç problem değil. Bunu dün gece anlattım. Daha önce Lale'nin programında anlattım daha doğrusu. Dün gece de o bölümü yayınladım kendi kanalımızda. Canlarım, Bahçeli biliyor ki MHP parlamentoya giremese de MHP'ye bir şey olmaz. MHP ara verir biraz, küllerinden yeniden doğar. O öyle düşünüyor. Ve diyor ki hesabına göre bu ekonomi, çünkü ekonominin ne durumda olduğunu, dış politikada ne halde olduğumuzu Türkiye'de Devlet Bahçeli'den başka daha iyi bilen bir tek kişi vardır, Erdoğan. Hatta Erdoğan bile Devlet Bahçeli kadar iyi bilmiyordur. Devlet Bahçeli diyor ki kim gelirse gelsin iktidara, Kemal Bey, Ahmet, Mehmet kim olursa olsun bu ülke en geç bir sene içinde seçim yenilemesi yapar diyor. Ben de tekrar parlamentoya girerim. Ama diyor Erdoğan Cumhurbaşkanlığını kaybettikten sonra bir de parlamentoda öyle 160, 170, 200 milletvekiline düşerse AKP paramparça olur.
Biz bile diyor meclis dışında olduğumuz halde AKP'li milletvekillerinin önemli bir bölümünü alırız. Biraz da İyi Parti'den alırız. Yeniden mecliste grup kurarız diyor. Aha şurayı yazıyorum. Bunları Devlet Bahçeli böyle düşünmüyorsa ben bu işi hiç bilmiyorum canlarım. Ha ya da Devlet Bahçeli en sonunda AKP listelerinden meclise girmeyi kabul edecek. Böylece ama o zaman da işin içinde inanın ki bambaşka şeyler olmuş olacak ki ben ona ihtimal vermiyorum. Hayır, Devlet Bahçeli bu saatten sonra MHP'yi AKP listelerinden meclise sokmayı denemez bile. Bu söylediklerimi lütfen not edin. Peki AKP MHP arasında durum büyüken Millet İttifakı şunu gösterdi. Konya gezisi. Ahmet Davutoğlu Konya'da acayip güçlü. Öylesine güçlü ki CHP Ahmet Davutoğlu'nun Konya'daki gücünü kabul edecek. Hiçbir konuda kompleks yapmadan listeleri Ahmet Davutoğlu'nun yapmasına, CHP'ye de oradan ne bileyim mesela 3 milletvekilliği falan vermesine razı olacak. Evet gördük. Ali Babacan'ın güçlü olduğu yerler var. Çok. Nerelere? Mesela Kayseri. Mesela Nevşehir, Niğde. Hatta Ali Babacan Adana'da da çok güçlü olduğunu duyuyorum. Pek çok yerde Ali Babacan çok güçlü. Ankara'da çok güçlü. Kemal Bey bu konularda asla ve asla kompleks yapmayacak. Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu'nun güçlü olduğu şehirlerde milletvekilleri sıralamasını onlara bırakacak. Hiç sakıncası yok. Bana lütfen inanın. Bu kadar kötü dönemde Kemal Bey'i satmayan bu liderler göreceksiniz seçimlerden sonra hepimiz tarafından saygıyla anılacaklar. Bakın bunları lütfen not ediniz. Tabii ki Gültekin Uysal'ın da talepleri olacak. Efendim binde 3 oyu varmış, binde 1. Ya ne olursa olsun. Adam kaç senedir ısrarla bu durumda bu işi Kemal Bey'le, Meral Hanım'la ve diğerleriyle beraber götürdü. Ben Cemal Enginyurt'un da Ordu'da Cemal Enginyurt mutlaka Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden meclise girebilecek sıradan aday gösterilmeli. Belki bir kişi daha, bilemiyorum, olabilir. O oraya o kadar söyleyecek bir sözüm yok. Ama Cemal Enginyurt için ben kefilim arkadaş. Bu adam öylesine çalıştı ki efendim çok öfkeli, çok sinirli, ben de kızıyorum o taraflarına. Ama şu anda bir seçime gidiyoruz. Cemal Enginyurt'un öfkesi Millet İttifakı'na zarar verecek öfke değil. Kaldı ki göreceksiniz seçimlere kadar Cemal de sakin bir milletvekili, sakin bir politikacı olarak yoluna devam edecektir. Ama bu çocuk, bu adam, çocuk diyorum ama ağız alışkanlığı, bu adam, bu Cemal bu ittifakta mutlaka milletvekili adayı gösterilmeli. Sivas, verin Temel Karamollaoğlu'na. Ya verin, korkmayın ya. Temel Karamollaoğlu Sivas'ta gerçekten çok büyük ve üstün bir başarı gösterecektir. Ve bunlar yapılırsa Benim iddiam o ki Millet İttifakı'nın milletvekili sayısı 300'ün oldukça çok üzerinde olacaktır ki bu çok iyi bir rakamdır. Hem kanun çıkarmada hem pek çok konuda önemlidir. Anayasa değişiklikleriyle ilgili konularda da bilhassa Yüce Divan'ın çalıştırılmasında da yanına HDP'li milletvekillerini alarak ki HDP milletvekillerinin sayısının 70'in altında olabileceğine ben ihtimal vermiyorum. Üzerine çıkar, altında olmaz diye düşünüyorum canlarım. Benim görüşüm bu. Bu videomu şöyle kapatayım. Bana çok soru geliyor. Niçin konuşmadığım konusunda da bazı itirazlar var. Hatta bana sitem edenler var. Dolar konularına. Dikkat ederseniz o konulara pek giren birisi değilim ben. Ancak şu kadarını söyleyeyim. 2001 krizi ve o büyük devalüasyon, neredeyse %100 devalüasyon, 2002 seçimlerini kazanan AKP için çok büyük bir şans olmuştu. Umuyorum ki, tabii bir defa Cumhurbaşkanlığına Kemal Bey'in geleceğinden eminim. Yani hükümeti Kemal Bey kuracak. Umuyorum dediğim ise yeni kurulacak hükümetin hiç gocunmadan, hiç kompleks yapmadan, tepkileri de göz ardı ederek hemen doları TL karşısında değer kazandırmalı. Kaç para? Yani bana göre, benim hesabıma göre dolar 25 ile 28 lira arasında mutlaka olmalı. Ama mutlaka olmalı. Ondan sonra göreceksiniz ki Kemal Derviş dönemindeki başarıların bir benzeri, hatta çok daha iyisi yaşanacaktır. Ben bundan eminim canlarım be. Eminim. Onun için her şey çok güzel olacak diyorum. Lütfen enseyi karartmayın. Hepinizi çok seviyorum canlarım. Ve tabii ki sizler kadar değilse bile ülkemizi de çok seviyorum. Ülkemizin geleceğinden hiçbir endişem yok. Siz de sakın ola gençlerin oylarından endişe etmeyin. Bırakın. Gençleri kırmayın. Ona oy vereceğiz, buna oy vereceğiz derlerse sakın ses etmeyin. Peki canım benim deyin. Sadece o kadar değil. Lütfen. Onlar sonra seçim sandığının başında sizden de benden de daha iyi düşüneceklerdir. Göreceksiniz. Evet. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim. Tahammüllü kalın. Aman tahammüllü kalın. Aman. Hiçbir tahrike kapılmayın. Sokaklarda hiçbir harekete, olaylara karışmayın. Seçimlere kadar susun. Ne yaparlarsa yapsınlar. Amaçları sizi tahrik edip, teşvik edip, sokaklara döküp sonra da provoke ederek seçimleri ertelemek. Seçim gecesi mi? Seçim gecesi sokaklara çıkın, içeri girmeyin. Ve sandıklarınıza sahip çıkın. Sokaklarda olduğunuzu görsünler. Milyonlarcamız sokaklarda olalım. Çünkü bu kadar eminim ki kazanacağımızdan. Biz derken demokratlardan bahsediyorum ha. A parti, B parti değil. Aslında biz kazanacağız ama Karşı tarafımızdakiler, yani bugünkü iktidar partilerinin seçmenleri de kazanacaklar. Onlar da kaybetmeyecek ve seçim gecesi onları asla tahrik etmeyin. Aşırı sevinmek yok, hayır. Hep beraber kazandık diyeceğiz. Bu seçimin kaybedeni yok diyeceğiz. Onların da gönüllerini alacağız ve her şey çok güzel olacak. Milyar kere söyleyebilirim, her şey çok güzel olacak. Yeter ki tahammülü elden bırakmayın. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.